Herkese merhabalar sevgili dostlar. 1 Mayıs Perşembe günü Ankara yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İzmir tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İzmir'de de 10 koşulu bir program var bilginize. Tabi Ankara'da da şimdi 10 koşu var. Her iki ilimizde toplam 20 yarışlı program mevcut diyebiliriz. İkişer adet altılı söz konusu. Evet arkadaşlar, kanalımıza henüz abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmak istedim. Tabii katıl üyeliği ve teşekkür zorunlu değil ama yine de desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Yaptığımız işe, bu özveriye, bütün bu videolar için işte saygı gösterme açısından olur. Bize destek olma açısından olur. Hiç fark etmez. Bunları bekliyoruz. Ha olmadı mı abone olmanız ve videoyu beğenmeniz de zaten bizler için yeterlidir. Saat 1.30'da ilk yarış 15 handikap 4 yaşlı Araplar 1500 kum pist yarışı olacak. 10 adet safkan start almakta. Burada arkadaşlar Ekürlerden Ahmet Çelik idaresindeki safkan Platform 5 numara favorimizdir. 2 yarıştır kazanıyor. Ekürüsünde Mehmet Salih Çelik olacak Lord Şah'ında. O da son yarış etkisiz kalsa da daha evvel üst üste tabelalarıyla bildiğimiz bir isim. 1 numara Kayıp İnci Salih Çelik idaresinde burada çok ciddi bir rakip Ekürü'ye. Gerçekten o da kazanmaya çok yakın. Kayıp İnci de yine mücadele içerisinde ciddi olacaktır diyebiliriz. 5 ve 1 arkadaşlar bu yarışın en önde gelen isimleri diyebiliriz. 4 numara Diraxter Hışman Çizik'le birlikte galibiyet şansı olan bir safkan bir hafta evvel ikinci oldu. Ve bir de arkadaşlar burada tabii diğer isimlere baktığımızda 14 gün evvel start alıp ikinci olan safkanlar var ama ben 23 gün evvel kazanmış bir isim var. Ona bu şansı tanımak istiyorum. Yılma Kızım 6 numara Eray Çizik'le birlikte fırsat vereceğim bir diğer isim olacak. Arkadaşlar başka bir tercihiniz varsa size bırakıyorum biraz bu koşuda, öyle söyleyeyim. Çünkü ben zaten 5 ve 1'in gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Kaldı ki ilave olarak da 4 ve 6 gayet uygun seçenekler. İkinci koşu Yozgatlı bir koşusu. Şart 1 3 yaşlı Araplar 900 metrede kısa bir yarış çim pistte koşulacak. 14 adet safkan var. Çınarlı Güzeliyle Mucit Kız Ekür olarak koşmakta. Tabii ilk yarıştır. Bir idman göstereceğiz haliyle. Onun için burada arkadaşlar idmanlar şöyle. Ya idman tabii ki kum pist idmanı böyle aşırı bir şey göstermez bize farklı olarak ama Ömer Eyüp çok dikkat çeken bir idmana sahip. 26-30 ve 40 şeklinde bir idmanı var. Yine Sait Reis'in de iyi olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında tabii 800 itibariyle 55.5 gelen bir Beray Sultan var. 10 numaralı safkan. Onun da dikkat çektiğini söyleyebiliriz ki Şanlıurfa'da çalışmasına rağmen böyle bir dereceyi gördü. Altını çizmek istiyorum. Şimdi gelelim tahmin kısmına arkadaşlar. Favori konusunda Ömer Eyüp 6 numara Ali Yıldız'la Turbo Araslı temsilcisi kum idmanı da gayet iyi. Burada tercihi aldık. Akın Sözen İdaresi'nde Sait Reis 7 numara ki bahsettik yine idmanın iyi olduğundan tercihimizi aldık. Diğer önerdiğim isim ise Salih Çelik'le birlikte Beray Sultan 10 numara oldu. Yani bu 3 at bir başta olsun. O kesin.
Oyunu genişletirken Katı Ekürüsü Safkan'ı Müslüm Çelik binecek 6 A Sülo orijinatına sahip, net bir şekilde çimde gider. Sarı Taha 8 numaralı Safkan bu koşuda tercihlerimizi alacağımız 4. isim oldu. 5. isim olaraksa ben Ekürü'den burada Çınarlı Güzeli 12 numarayı tavsiye edeceğim. Mehmet Akyavuz biniyor. Ekürüsü Mucit Kız'da da Mehmet Keskin var. Ekürü'nün de etkili olması pek tabii mümkün. Onlara da bu şansı tanıyabiliriz. Arkadaşlar 6, 7, 10 küçük kupon için yeterli gördüm ama geniş kupon için burada 8 ve 12 numarayı da ilave edebiliriz. Üçüncü koşuya geldim. Saat 2.30'da 7 at start alıyor. 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 2100 metre kum pist yarışı olacak. 7 adet safkan içerisinde favori gördüğümüz isim 1 numara Dragon Kingdom'dır. Salih Çelik idaresindeki safkan 19 gün evvel ikinci oldu. Daha evvelki yarışını ise kazanma başarısı sergilemişti. Son 6 yarışında 2 adet galibiyeti bulunan bir safkan, grup içerisinde avantajı çok yüksek gözükmekte. Peşi sıra arkadaşlar Ali Akgöbek'le Little Joe 2 numaralı safkan bir hafta evvel ikinci olan bir isim yazılabilir. Özcan Yıldırım'da Alon Alon. Elon Elon yine baktığımızda 5 yarışlık bir tabelayla geliyor, etkili olabilir. Ve Vedat Abiş idaresindeki Mavi Topaz son yarışta 3. kalmasına rağmen burada yine tavsiye ederim. Arkadaşlar sıralama bu 1, 2, 3, 4, daha fazla ata gerek duymadım. Yani tabii işte bir birincilik bir ikincilikle gelen bir Karoz Bey var mesela. Toplam 5 yarış koşmuş bir Dream On var. Yine Principessa Nilo, o da 5 yarış koşmuş bir safkan sadece. Pek tabii onlar da tercihlerde olabilirlerdi ama diğer 4 at handikap puanları da zaten daha yüksek görüyorsunuz. Daha avantajlı bulduğumuz için onları tercih ettik. Öbür isimleri tercih edemedik. Dördüncü koşuya geliyorum. Saat 3'te 14 handikap dişi 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı. 1 numara Big Fortuna Mehmet Salih Çelik'le birlikte bu koşudaki favorimdir. Tek olmaya aslında rakip yakın bir safkan. Rakip bakımından değerlendirdiğimizde bir tek burada ben Kelpie'yi görüyorum. O sebepten burada Kelpie'nin de 61 kilo koşacak olması Big Fortuna'nın elini çok kuvvetlendiriyor. Bu sebepten de arkadaşlar biz Big Fortuna'yı tek olarak bırakıyoruz. Banko tek diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Kilo farkı olmasaydı alternatif tek durumuna düşerdi ama şu an bu kilo farkı da varken bir numara Big Fortuna banko tek olacaktır arkadaşlar. Bir arkası 2 muhtemel bir sıralı ikili denemesi yapılabilir. Bir numara Big Fortuna 4. koşuda banko tek. 5. koşuya geldim. Saat 3.30'da koşulacak. 16 handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metrede çim pistte start almaktalar. 12 adet safkan koşuyor. Burada ikinci altılı başlangıç ayağındayız aynı zamanda. Vedat Abiş idaresindeki Deal'dan 7 numaralı safkan bu koşuda favorimizdir. Peşi sıra burada Müslüm Çelik idaresindeki Steel Hawk 5 numaraya şanslanacağız. Ondan sonrasında baktığımızda burada yine etkili olması beklediğimiz Özcan Yıldırım idaresindeki safkan Another Banger 9 numara var. Kurtel Ekürüsü'nden Mehmet Salih Çelik'le The Last Unicorn 8 numaraya şanslanacağım. Son çimine aldanmayın. Bu at gidebilir çimde. Bu ihtimali göz ardı etmeyin derim. Burada değerlendirmeye aldık. Kalan isimlerden bir tercih yapmıyorum. Bu kadarını yeterli buluyorum bu oyun için. Bunları söyleyebilirim.
Geldik 6. koşuya. Saat 4'te Yozgatlı bir koşusu yine şart 1 3 yaşlı Araplar 900 çim pist yarışı. Arkadaşlar ilk altılıda zaten banko tekimizi verdik. İkinci altılı için banko tekimi de paylaşacağım. Bu yarışta değil daha sonraki yarışlarda bilginize. Şart 1 3 yaşlı Araplar 900'de çime çıkacak. Yine bir idman göstereceğiz tabii ki burada 14 adet safkan var arkadaşlar. İdmanlar itibariyle şunu söyleyebilirim ki dikkat çeken kum pist idmanı itibariyle Soyupak 9 numaralı safkan 41.5 27.80 ile dikkat çekti. Onun haricinde tabii 27.60 gören ve 57 gelen bir Serpençe 8 numara var. 7 numara Katı Cesur'un da yine 56-20'si olduğunu belirtelim 28.5 ile birlikte. Aslanov, Cevahir Kan gibi isimler de yine 56'larda ve İyimser yine 56'larda seyretmiş vaziyette ki İyimser'in hatta 27.5 var ama tabi artık bir noktadan sonra birazcık da orijinlere de bakarak tercihleri yönlendireceğiz. Arkadaşlar burada 14 safkan var. İlk tercihimiz 9 numara Soyupak, Müslüm Çelik biniyor. Kurtele Kürüsü safkanı. Ardından Hışmaç Zikidarslı Serpençe 8 numara. Sonrasında Mehmet Salih Çelik'le Katı Kürüsü safkanı. Burada Katı Cesur 7 numara diyeceğiz. Ardından Cevahir Kan 3 numara Vedat Abiş biniyor ki o da bir Katı Kürüsü safkanı. Burada gizli ekürü konumundalar diyebiliriz. Bu 4 atı yazdıktan sonra 13 numaralı safkan İyimser'e şans tanıyacağım. Eray Çizik'le birlikte toplamda 5 atlı bir oyun olur arkadaşlar böyle. 7. koşuya geliyorum. Saat 4.30'da kısa vade 7, 4 yukarı Araplar 2000 metre kum pist yarışı 9 safkan start almakta. Evet, yani bu mücadele Rüzgarda Han Can Mete mücadelesi gibi gözüküyor. Yine Altıntepe var, Kalbimdesin var. Bu atların bir arada olduğu bir yarış gerçekten keyifli bir mücadele bizleri bekliyor. Onları yine gölgenin gücü vesaire de takip edecektir burada. Benim şahsi kanaatim arkadaşlar bu yarışta bir de tabii Seçerhan da uzun arayla geliyor ama o da var. Benim şahsi kanaatim arkadaşlar, ben burada Can Mete'den bir düşüncem var. Tek bırakılmasına yönelik. Riskli midir? Risklidir. Ama tabii bunları bir göstermek lazım. Selim Kaya biniyor bu arada Can Mete'ye. Son yarışını göstereyim. Can Mete son yarışı bir kısa vade 8 kazandı. Daha evvel grup 2 ikinciliği var. Ki Can Mete tam formda da değildi yani. Şu an artık tam formu tutturmuş vaziyette. Ben son yarışta Selim Kaya ile birlikte kazandığı için burada bir Selim Kaya'nın atı bilme durumu da söz konusu. Artık atı da net bir şekilde biliyor. Bunu bir galibiyetle daha taçlandıracaktır diye düşünüyorum. Rüzgar Dağı'nı da yine de bir göstereyim. 20 gün evvel kısa vade 7 kazanırken bir önceki bakın grup 2'de 3. olmuştu. Ya bu detaylar önemli. Ben 2 numara Can Mete'yi arkadaşlar burada Bankotek olarak değerlendirdim. Pek tabii zor bir grup farkındayız ama 2 numara Bankotek diyoruz. 8. koşu kısa vade 8 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim pist yarışı olacak. Burada Brain Brewster'lı Ron Weasley ekürü olarak koşmaktalar. Ben açıkçası ekürüyle başlayacağım ne olursa olsun. Bu Brain Brewster 5 yarışta bu kadar 90 handikapa boşuna gelmedi. 165 gün arasına rağmen mesafenin kısa olmasıyla birlikte etkili koşabileceği unutmayalım.
Kaldı ki Ekürisi Ayhan Kurşun'un bineceği Romvizli de kum pistte çok iyi işler yaptı. Çim'de de gidebilir. O potansiyel söz konusu. Bu atları arkadaşlar tercih ettikten sonra, yani 2 numarayı yazdıktan sonra bu koşuda tabii Müslüm Çelik idaresindeki Grande Flusso 6 numara yazılmalı. Mehmet Salih Çelik'le 1 numara I Have a Dream yazılmalı ve burada Kapırsan 4 numara Hışva Çizik'le birlikte değerlendirmeye alınmalı. 9. koşu saat 5.30'da şart 5 4 yaş Araplar 2200 metre çim pist yarışı olacak. 7 adet safkan start almakta burada. Akın Sözen dersteki 5 numara Zeybek Yavuz benim favorimdir. Mehmet Salih Çelik'in Çağlayan Deniz 2 numarayı da tercihlerime alıyorum. Geniş kuponlarınız için Mehmet Akyavuz'a 1 numara Akbelhan denemesi yapabilirsiniz. Toplam aslına bakarsanız burada küçük kupon 2 at, geniş kupon 3 at gibi olmuş oluyor. Görünen oyun bu yönde. 5, 2, 1 arkadaşlar bu koşudaki planlamamız oldu. 10. koşu yine Yozgatlı bir koşusu, şart 1 3 yaşlı Araplar 900 çim pist yarışı. Burada izleyeceğimiz 14 adet safkan var. Ben tabi yine size bir idmanları açacağım. Ondan sonra tahmin kısmına geleceğiz. Yani 55-70'lik idmanıyla Güzelce Hisar 6 numaralı safkanın gerçekten iyi bir idman yaptığını söyleyebiliriz kum pist itibariyle. Yine 27'leri gören bir safkan var idmanında. O da Rahik 13 numaralı safkan. Bunun haricinde diğer mesafelerde Ribaro'nun 10.5 sayalım bunu, hani 10.70 10.5 sayalım, bir idman görmüş olması önem arz ediyor. Kalan atlar yani net bir şey söyleyemeyiz tabii idman itibariyle burada %100 anlamda. Çünkü burası bir çim pist yarışı en nihayetinde. Arkadaşlar tercihimizde 6 numara Güzelce Hisar Müslüm Çelik'te favoridir. Ardından 13 numara Rahik Özcan Yıldırım'la birlikte önereceğimiz bir diğer safkan olacak. Peşi sıra burada diğer isimlerde baktığımızda ben size Mehmet Salih Çelik'le Doruk Batur 4 numarayı, Akın Sözen'le Firartay 5 numarayı tavsiye edeceğim. Ve bu oyun yeterli olabilir gibi gözüküyor. Bir de tabii Ribaro'dan bahsettim, biliyorsunuz ki Ribaro da gerçekten iyi durumda bir safkan. Onu da burada tercihleri alabilirsiniz. 7 numara Ribaro'yu da burada yazıp burayı kapatabiliriz bu şekilde. Bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer video yayında seyredebilirsiniz. 2 bankolu bir plan yaptık burada gördüğünüz gibi. 10 koşul bir program İzmir'de de mevcut. Onu da izleyebilirsiniz diyorum. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden arkadaşlar bize destek verebilirsiniz deyip de bu videoyu bitiriyorum. Herkese de bol şanslar diliyorum.